Seger ailesinin kırkıncı yılını en içten dileklerimle kutlarım. İçine doğduğum, büyüdüğüm, beni okutan, olduğum kişi yapan Seger bugün hepimiz için önemli bir gurur kaynağı haline geldi. Bu yolculukta bizlere eşlik eden değerli çalışanlarımız, iş ortaklarımız, bizi ailenin bir parçası olarak gören dostlarımıza teşekkürü borç biliriz. Hep birlikte nice kırk yıllara.
Seger'in kırk yıllık yolculuğunda en az otuz yılını onunla geçiren çalışanlarımıza kulak veriyoruz.
Bugün şirketimizin kırkıncı yıla ulaşmasının gururunu ve heyecanını yaşıyoruz. kırk yılda neler başardık diye geriye dönüp baktığımızda Seger'in pek çok başarıya imza attığını görüyorum. bin dokuz yüz seksen bir yılında kurulduğumuz yıldan bugüne tasarım tamamen firmamıza ait zengin ürün çeşitliliğimiz, teknolojimiz, ürün ve hizmet kalitemizle Seger'in tüm dünya pazarlarında aranan bir marka olduğunu görüyorum. Güvenliğin sesi sloganı ile hem ürün kalitemiz hem de tüm paydaşlarımızla olan ilişkilerimizde güvenilir bir firma olmayı kendimize ilke edindik. Daha nice başarılara ulaşmak dileğiyle Seger'in kırkıncı yılını kutluyorum.
Merhaba, Remzi Atasoy ben. otuz iki yıldır Seger'deyim. Satın alma bölümünde çalışıyorum. Yardımcı malzeme satın alma sorumlusu olarak. otuz iki yıl önce başladım. Nasıl geçtiğini ben de anlamadım. Ee, seviyorum işimi, yaptığım işimi, arkadaşlarımı. Seger'de mutlu olduğum anlardan birisi doksan altı sonuydu sanırım. bir milyon korna üretmiştik o zaman ilk defa Seger tarihinde. O herhalde hafızamda kalan en mutlu anlardan birisidir. Seger benim için ne ifade ediyor derseniz, Seger benim için bir okuldur.
Adım Mümin Karataş.
Yaklaşık otuz sekiz senedir Seger'de çalışıyorum. Seger benim için hayatım. Ömrüm burada geçti. Seger'de atölyeden başladık ve büyük bir iki yüz iki yüz elli kişilik bir aileye dönüştük.
Ben Osman Yaşar, depo sorumlusuyum. Seger'de otuz altı yıldır çalışıyorum. Seger bir aile olduk. on senedir Seger'de korna öttürdüm. Sonra depo sorumlusu oldum. Başka hiçbir yerde çalışmadım Seger'den başka.
bin dokuz yüz seksen üç yılında Seger'e başladım birinci ayın birinde. on dört yaşında. İlk sigortalı burada oldum. otuz sekiz yıldan beri Seger'deyim. Zaten çocukluğumdan beri buradayım. Bir aile gibi olduk. Seger benim ailemdir.
Merhabalar, ben Bayram Ala. E, otuz üç yıldır Seger'deyim. E, yirmi dört yıldır da kalıphane sorumlusuyum. Yani benim ikinci ailem. Ben en çok vaktimi burada geçiriyorum. Tabii ailem, çocuklarım, torunlarım da var ama yani benim asıl aşık olduğum, işimi de severek yaptığım için yani gece rüya hanım bile diyor, rüyalarıma girdiği bir iş. Yani severek yaptığım iş olduğu için mutluyum, huzurluyum. İlk günkü gibi şevkle, zevkle çalışıyorum.
Merhabalar, ben Fadıl Terzi, vardiya amiri olarak görev yapmaktayım Seger firmasında. Yaklaşık otuz altı yıldır Seger'de çalışmaktayım. Seger bizim yuvamız oldu. on dört yaşından beri Seger'deyim. Seger bizim her şeyimiz diyelim. Yani çocukluğumuz burada geçti, gençliğimiz burada geçti.
Seger ailesine otuz bir yıl önce katıldım. Firmanın insan kaynakları bölümünde çalışıyorum. Bu süre içerisinde birçok anı biriktirdim ve birçok gurur yaşadım. Her zaman hayatımın bir parçası oldu. Kısacası Seger'i özetlemem gerekirse Seger benim için bir ömür.
Ben Naciye Güler, otuz bir yıldır mühendislikte Seger'de çalışıyorum. Çalışanın iş yerinden beklentilerinden bir tanesi de huzur ve güvendir. otuz bir yıldır huzur ve güvenle çalışıyorum. Ama çocukluğumuz burada geçti sayılır. Gerçekten hayatımızın büyük bölümü burada geçti. Seger ailesine teşekkür ederim.
kırk yılımız mücadele dolu olarak geçti. Bu mücadelede başarımız hiçbir zaman için bireysel başarı değildi. Kurumsal başarıydı. Ve emeği geçen, bizlerle birlikte çalışan tedarikçilerimizden, satışçılarımızdan, beyaz yakalı, mavi yakalılarımızdan, iş ortaklarımıza kadar, bugün aramızda o olmamıyor, olamayanlar, emeklilik sebebiyle, vefat sebebiyle hepsinin büyük emeği geçti.
Bu arada belki de başardığımız en büyük şey bu birlikteliği bir aile haline getirebilmiş olmak ve kurumsal kültürünü oluşturmak. Bu şartlarda ben inanıyorum ki nice başarılı kırk yıllar geçirecek bu şirket ve bu ülkeye, bizimle beraber olan ailelere, vatana, her şeyle e, hizmet etmeye devam edecektir. Hepinize katkısı geçen herkese çok teşekkür ederim.
Seger, geçtiğimiz kırk yıl boyunca birçok yeniliğe, birçok ilke imza attı. Küçük bir atölyeden başlayıp bir dünya markası olma yolunda yanımızda olan herkese teşekkürler.